Merhaba arkadaşlar, üç v üç bugün ne yapıyoruz? Don oyunu yapıyoruz. Ben Don diyene kadar herhangi bir şey yok. Ama Don dediğimde isimler durması gerekiyor. Şimdi bir başlasınlar. Artık sesimi duyuyorlar. Beklemişler, danslarını etmişler bize. Bella, Oksijen, Rıkan, Mustafa Kaan, Emre, Shotgun herkes Don. Devam. <laughs> Çok iyi, Kaan gitti orada. Burada Mustafa gitti. Don. Devam. Don. <laughs> Mustafa'yla. Ya Rıkan. Duymadı beni. Rıkan'a eksi yazıyorum şu an. Eksi bir R K. Durun. Devam, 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 devam. Don. <laughs> Emre devam. Emre Don. Ceren devam. Ceren Don. <laughs> Dur Kaan. Aa, o Kaan eksi bir. Kaan koşturuyor. <clears throat> E, şimdi kırmızı takımı birazcık şahlandırmamız lazım. Yani Emre, Mustafa, Kaan ikinci takımsınız. Aklınızda bulunsun. Kırmızı takım go. Go go go, sıkabilirsiniz kırmızı takım. Emre, Mustafa, Kaan ateş edebilirsiniz. <laughs> Vallahi emin olamadılar. Eksiği almamak için girdiler şimdi içeri kadar koşturun bakalım. Rıkan da öldü orada. yedi üç yaptık. Birazcık dengeleyelim istedim. Şimdi herkes go. Go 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 go. Bakalım birbirlerine şimdi nasıl girecekler. Orada yattı Rıkan, bir kili çıkarttı. Savuşturabilecekler mi bu hata? En son Emre kaldı. Mavi takım don. Hadi be. <laughs> Emre'yi orada kurtarmaya çalıştık. Go go go. Herkes go. Devam. Don. Domuzları gördünüz mü? <laughs> Dolaptan bir dondurma alayım. Don. <laughs> Go. Don. <laughs> Mustafa'yla Rıkan'ın haline bak. Dolapta ne var? <laughs> Goblinlere bakın. Go go go. <laughs> Mustafa yapıştırdı orada. <laughs> on iki beş yalnız kırmızı takımı birazcık asiste etmem gerekiyor. Böyle olmayacak. Gidiyorlar. Vallahi gidiyorlar. Rıkandon.
Abi Mustafa alamadı orada. <laughs> Kaan dondu hala. Bir tane oradan bari bir kill alsınlar. Şöyle bir uçalım. <laughs> Birazcık Kaan oynuyoruz. Devam arkadaşlar. Herhangi bir şey yok. Güzel. Eşitledik birazcık. Birazcık asiste ettik kırmızı takım. Toparladı. Şöyle bir bakalım killlerine de. altı dakikada süremiz var. Devam. Herhangi bir şey yok şu an. Oo, burası Kaan'ı birazcık Kaan'a birazcık asist yapalım. Şöyle Kaan hariç herkes donsun. Herkes donsun Kaan hariç. Hareket eden yok. Kaan geliyor. Kaan'ı izletelim. Ona bir üçlü yiyelim en azından, dört yirmi. <laughs> Şimdi ölüşünü izleyecek. Vur vur. <laughs> İyiymiş. Güzelmiş. O da güzelmiş. Ceren eğilebilirsin Ceren. Ah. <laughs> Aa, Ceren vurdu Ceren'e. Eksi, herkes go. <laughs> Ceren'e bir tane eksi yazdık. <laughs> Go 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 go. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Güzel, güzel. Eşitledik, güzel. Yakaladılar birbirlerini. Harikalar. yirmi on altı. Bence kırmızı takım burayı şimdi açacak. Kaan oradan bir döner vurursa. O bu, bu arada takıldı mı? Ne oldu biraz? yirmi altı on altı. Şimdi şöyle mavi takım yat yere. Ateş edebilirsiniz. <laughs> Denediler ama. Çok iyi, çok iyi. Bu da çok iyi. Oradan düştü. Ulan Ertuğrul vallahi heh, yattı mı? Tamam. Ulan yine kill alıyorlar oradan ha. Yattılar mattılar ama devam devam devam. Herkes kalkabilir. <laughs> Yakalattık yakalattık yine. O oğlum adamlar vuruyor yalnız. Şöyle bir devam edelim. <laughs> Güzel. Tamam. yirmi dört yirmi üç yakaladık. Artık fazla müdahale etmeyeceğiz o şekilde. Kapışsınlar tekrardan. Don. Oba, orada zıplayan isimler var. Kaan go. Mustafa go. Siz ikiniz gelin bu savaşa. Orada burun buruna getireceğim sizi. Burun buruna getireceğim. Don. Hadi be, kurtaramadım çocuğu. Don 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 Kaan. Kaan'a eksi bir daha yazdı. Kaan eksi ikiyi hak etti. Go go go, herkes go.
Ye- Yakaladılar ama bu bahaneyle. Ama dur bakalım, eksiler falan var. Onları da toparlayınca. Cafer go. Cafer kendi kendine. Oksijen orada kaldı. Olan düştü galiba oyundan. üç dakika süremiz kaldı zaten. <laughs> Çok iyi. Kaan oraya yattı. Nerede, geldiler mi? Don. Don. Ceren'e eksiği yazdım. Eksi iki Ceren. Don demiştik en sona. Ulan Cafer'e de eksiği yazdık. Eksi Cafer. Oğlum vuruyordunuz hala. Go. Don. <laughs> Cafer Don. Diğer herkes oynayabilir. <laughs> Cafer'in haline bak. <laughs> Üç kişi üstü. <laughs> Çok iyiydi, çok iyiydi, harikaydı. <laughs> Evet. Don. Ulan göremedik, orada bir şeyler oluyor. Oo, Mustafa eksi, Emre eksi. Oğlum yetişemiyorum. Don don don. Mustafa eksi, Emre eksi. Kaan devam ediyor. Vurdu Kaan. Kaan eksi üç. Daha var mı Kaan? <laughs> Şöyle uçalım bakalım, anlamaya çalışalım. Şimdi birazcık mavi takım devam edebilir. Birinci takım devam edebilir. Win'e doğru geliyorlar. Go! Birinci takım yere. Yattılar mı Rıkan? Rıkan dolanıyor. Rıkan'a eksiği verdik. Tavaladı. <laughs> Oo, bir dakika, herkes oynuyor. Tamam, go go go. Oha oha. Emre <laughs> ortadaki silahı almak yok. Bomba da atılmadı. Go demiştik en son. otuz beş otuz üç. Ceren hala yerde. Go, ayakta değilsiniz. Pardon. Onu düzeltmeyi unuttum. Bir Ceren uymuş ya o söze. Yuh be. Mavi takım don. <laughs> O Cafer. Ulan bomba mı? Yok hayır. Bomba atmayın. Şöyle bir iki kill daha çıkartsınlar. Herkes go. Bakalım artık çevirebilecekler mi? otuz dokuz oldu. Mavi takım götürüyor gibi bu işi. otuz dokuz otuz yedi. <clears throat> Kim alacak? otuz dokuz otuz sekiz. Mavi takım bir tık daha yakın gibi. Artık o tarafı izletemiyorum gibi. otuz dokuz otuz dokuz olduk. Orada bitecek bu iş bence. Ceren orada üç ve bir atmak zorunda kaldı ve bu şekilde bu tarafa aldırtmayı başardık. Birazcık fazla asiste ettik herhalde o tarafı.